Herkese merhabalar. Bu dersimizde ondalık gösterimleri yuvarlama konusunu göreceğiz. Yuvarlama konusu biliyorsunuz geçmiş yıllarda da vardı. Eğer eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız geçmiş yıllardaki konuları bir tekrarlamanızda fayda var. Şimdi burada farklı olarak ne yapacağız? Ondalık gösterimleri yuvarlayacağız. Geri kalan yapacağımız şey aynı. Bakalım bir ondalık gösterimi istenen basamağa göre yuvarlarken ne yapacağız? Sağındaki ilk rakama bakacağız. Ve rakamın sayı değeri eğer beşten küçükse istenen basamaktaki rakam değişmeyecek, sayında, sağındaki rakamlar yazılmayacak. Peki beşe eşit veya beşten büyükse ne olacak? O zaman istenen basamaktaki rakam bire arttırılacak ve sağındaki rakamlar yine yazılmayacak. Şimdi böyle okuduğumuzda tabii basit gibi durmuyor. Fakat çok basit. Şimdi e, ortak olarak yapacağımız şey ne olacak o zaman? Sağındaki rakamların yazılmadığı ikisinde de ortak olacak. O zaman bunun haricinde neye bakacağız? beşten küçük mü? beş veya beşten büyük mü? Şimdi burada iki adet örneğimiz var. Bu örneklerde bu söylediklerimizi uygulayalım. Şimdi ne yapacağız dedik? Tek tek adımları takip edelim. Bir ondalık gösterimi istenen basamağa göre yuvarlarken. Şimdi bu örneklerimizde hangi basamak olduğunu vermemiş. Ben diyorum ki onda birler basamağına yuvarlayalım. O zaman ne yapalım? Onda birler basamağını burada bir bulalım. Onda birler basamağı burası değil mi? O zaman şimdi basamağa göre yuvarlarken dedik. Sağındaki ilk rakama bakacağız. Yani sağındaki rakam bu. Peki rakamın sayı değeri beşten küçükse. Evet burada ne? Rakamın sayı değeri beşten küçük üç. O zaman ne yapacağız dedik? İstenen basamaktaki rakam değişmez. Yani bu değişmeyecek. Sağındaki rakamlar yazılmaz. Yani buradaki artık hiçbir rakam, burada başka da olabilirdi, yazılmayacak. Yani sonuç itibariyle bizim cevabımız ne oldu? iki tam onda bir olarak yuvarlanmış oldu. Peki bu örneğimize bakalım. Burada ne var? iki tam yüzde on yedi var. Şimdi yine baştan bakalım. İstenen basamağa göre yuvarlarken nereye yuvarlıyoruz? Onda birler basamağına göre yuvarlayacağız. Ne yapacağız? Sağındaki ilk rakama baktım. Bu sefer nedir? beşten büyüktür. beş veya beşten büyükse diyordu. O zaman buradaki adımı takip edeceğim. beşten büyükse istenen basamaktaki rakam yani bu bir arttırılır diyor. Yani ne olacak? iki tam onda iki olacak ve sağındaki rakamlar yine ne olacak? Yazılmayacak. O zaman bunlar gitti. Dolayısıyla cevabım ne oldu? iki tam onda iki olmuş oldu. Bu sayfadaki sorularımıza bakalım. Verilen ondalık gösterimleri yine neye? Onda birler basamağına yuvarlayalım demiş. Onda birler basamağını buluyorum. Buldum. Ne yapacağım? Sağındaki ilk rakama bakacağım. Sağındaki ilk rakam beşten küçük mü? Evet, küçük. O zaman bu ne yapacak? Aynı kalacak. Burası da aynı kalacak. Ve bu rakamların yani sağındakilerin hepsini sileceğiz. Dolayısıyla bu ne oldu? üç tam onda yedi olmuş oldu.
beş tam yüzde on altı yine onda birler basamağına göre yuvarlayacağım. Onda birler basamağı burası. Seçtim. Sağındaki rakam beş veya beşten büyükse demişti. Şimdi burada beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla bunu ne yapacağım? bir arttıracağım. Yani birdi, iki yaptım. Burası aynen kaldı. Ve buradaki rakamların hepsini silin demişti. Dolayısıyla beş tam yüzde on altı, beş tam onda iki olarak yuvarlanmış oldu. Neye göre? Onda birler basamağına göre. Geldik on iki tam yüzde elli beş. Şimdi yine onda birler basamağını buldum. Sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam beş ve beşten büyükse demişti. Burada beş var. O zaman bunu ne yapıyorum? Bir üst basamağı, yani bu şekilde altıya yuvarlıyorum. O zaman ne oldu? on iki tam onda altı olarak yazmış olduk. Yani beş ve beşten büyükse ne oluyor? Buradakini arttırıyor. Yani solundakini arttırmış oluyor. Şimdi yine onda birler basamağına göre dediğime göre yine şuna göre yuvarlayacağım. Yanına baktım, beş veya beşten büyükse diyordu. Arttır diyordu. Arttırdım. kırk bir tam onda iki. Sağındakileri sildim. Dolayısıyla bu şekilde bulmuş oldum. dört yüz sekiz tam binde iki yüz yirmi bir. Onda birler basamağına göre yuvarlayacağım. Nereye bakacağım? Sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam ne? beşten küçük. beşten küçükse ne oluyordu? Burası aynı kalıyordu. E burası da zaten aynı. Sonra ne yapıyordum? Sağındaki bütün rakamları siliyordum. Yani bunları hiç yazmıyorum. Dolayısıyla dört yüz sekiz tam onda iki olarak bulmuş oluyorum. Buna baktım. Şuraya bakıyorum. Onda birler basamağına göre yuvarlıyorum. Ne yaptım? Hemen sağına baktım. Sağı sıfır. E beş ve beşten küçük, pardon beşten küçük bir rakam. beşten küçük olunca ne oluyordu? Burası aynen kalıyor. Bunları siliyorum. Ve ne oluyor? bir tam onda üç olmuş oluyor. Şimdi bu sayfamızdaki örneklerde de aşağıdaki ondalık gösterimleri yüzde birler basamağına yuvarlayalım diyor. Şimdi yüzde birler basamağını bulalım. Onda birler, yüzde birler burası değil mi? Yine ne yapacağım? Yüzde birler basamağını bulduktan sonra sağındaki rakama bakacağım. Sağındaki rakam beşten küçük. beşten küçükse ne olacak? Burası aynen kalacak. Burayı sileceğim. Yani geri kalanı aynen yazacağım. Ne oldu? iki tam yüzde on sekiz olmuş oldu. Gayet kolay bakın. Baktım yüzde birler basamağını hemen buldum. Ondan sonra sağına baktım. Sağında beşten büyük bir rakam var. O zaman bunu hemen arttırdım. Hemen geri kalanını aynen yazdım. Ne yaptım? Sağındaki rakamları attım. Dolayısıyla elli üç tam yüzde yirmi dokuz bulmuş oldum. Şuna bakalım. yüz beş tam binde dokuz yüz beş. Yüzde birler basamağını buldum. Onda birler, yüzde birler. Hemen yanına baktım. Sağındaki basamak beş ve beşten büyükse bunu arttırın diyordu. Burada beş var. Dolayısıyla bunu arttırdım. Geri kalan her şeyi yazdım ve sağındaki rakamı da sildim. yüz beş tam yüzde doksan bir kaldı.
Buraya baktım. Yine bir tam binde yüz yirmi beş var. Onda birler, yüzde birler. Basamağım bu. Hemen sağına baktım. Sağında beş var. Yani bunu arttıracak. O zaman üç yapacak. Bunlar aynı kaldı. Sağındaki rakamı sildim. Dolayısıyla bir tam yüzde on üç olmuş oldu. Şuna baktım. altmış sekiz tam binde üç yüz on dokuz. Onda birler, yüzde birler. Basamağım bu. Bir sağına baktım. beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla bunu arttıracak ve bunları sileceğim. O zaman geri kalanı aynen yazdım. altmış sekiz tam yüzde otuz iki bulmuş oldum. Son örneğime baktım. beş yüz seksen altı tam on binde bin yirmi beş. Fark etmez, istediği kadar büyük olsun. Biz neye bakacağız? Yüzde birler basamağına bakacağız, değil mi? Onda birler, yüzde birler. Sonra bunun sağındaki rakama bakacağız. Burada iki, beşten küçük bir sayı. Yani dolayısıyla ne yapacak? Bunu değiştirmeyecek. Bu şekilde aynen yazacağım. Sağındaki rakamları sileceğim. Hatta buradaki sıfırı da yazmanıza gerek yok. Niye? Çünkü birden sonraki, yani şundan sonraki sıfırların istediğimiz kadar yazsak da önemi yok. Basamaksal bir değeri yok. Dolayısıyla beş yüz seksen altı, pardon, beş yüz seksen altı tam onda bir olarak da yuvarlamış olabiliriz. Bu sayfada da yine yuvarlama sorularımız var. Bakalım nasılmış? otuz iki tam binde M on yedi diye bir sayı ondalık gösteriminin onda birler basamağına yuvarlanmış hali otuz iki tam onda dört olduğuna göre M kaçtır diyor. Şimdi burası ne olmuş? Onda birler basamağına göre yuvarlanmış. Onda birler basamağına göre yuvarlanırken biz nereye bakıyorduk? Şuraya bakıyorduk değil mi? Bir sağına bakıyorduk. Sağında eğer beşten küçük bir sayı varsa, ki burada var, burası aynen kalıyordu. Yani bu aynen kalmış. otuz iki tam onda M kalır değil mi? Aynı, aynen kaldığında. Bu arttırma falan olmaz. Dolayısıyla önce de burası zaten otuz iki tam. Şurası M'ymiş zaten. Yani hiç değiştirmedi bu. Dolayısıyla eğer yuvarlandığında dört oluyorsa eski hali de dörttür derim bundan dolayı. O zaman bu nedir? M eşittir dörttür diyebilirim. Yani sayının eski hali aslında otuz iki tam yüzde dört yüz on yediymiş. Bakalım doğru mu? Ee, diyelim ki onda birler basamağına göre yuvarlayacaktım. Sağına bakardım. beşten küçükse ne olurdu? Burası aynı kalırdı. Yani dört kalırdı. otuz iki tam onda dört olurdu. Sağındakiler silinirdi. Evet, buradakinin aynısını elde etmiş olduk. Diğer soruya baktım. seksen beş tam binde yüz falan K diye bir sayı. Ondalık gösteriminin yüzde birler basamağına yuvarlanmış hali seksen beş tam yüzde on birmiş. Buna göre diyor K yerine gelebilecek rakamlardan çift olanların çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bu nasıl yuvarlanmış bir sayı? seksen beş tam yüzde on bir olmuş. Demek ki burada ne olmuş? Şimdi bu yüzde birler basamağına göre yuvarlanacaktı ya, burası yüzde birler basamağı.
Şuraya bakılmış, sağ tarafına bakılmış. Sonra ne olmuş? Burası sıfırdan bire gelmiş. Bakın seksen beş, şurada on var. Burada ise on bir var. Yani buradaki onu arttırmış. Peki arttırması için ne olması gerekiyor? beş ve beşten büyük olması gerekiyor değil mi K'nın? Yani K yerine gelebilecek sayılar aslında ne? beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir, sekiz de olabilir, dokuz da olabilir. Ancak bunlar olursa buradaki yüzde birler basamağını yuvarlandığında bir arttırır. Dolayısıyla K yerine beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gelebilirdi. Fakat bize neyi soruyor? Gelebilecek rakamlardan çift olanların çarpımı. O zaman biz buradan ne yapacağız? Çift olanları bulacağız. Yani bunlardan altı ve sekiz çifttir. Bunlar gelebilir diyoruz. Bunlardan çarpımlarını soruyor. Yani altı çarpı sekiz kırk sekiz olarak bizim sorumuzun cevabı bulunmuş oldu. Bu sayfamızda iki adet problemimiz var. Bakalım ne diyor? Elif dört tam yüzde yetmiş altı kilogram pirince elli T L ödemiştir. bir kilogram pirincin yaklaşık değerini ne yapalım? Tahmin edelim diyor. Tahmin edelim ne demektir? Yuvarlayalım. Biz burada hangisini yuvarlayalım? Tabii ki de ondalık olan gösterimi en yakın e, onda birliğe veya ne yapalım? Birliğe yuvarlayalım. Şimdi burada en mantıklı olan ne? dört tam yüzde yetmiş altı değil mi? Burada en yakın birliğe yuvarlarsak eğer ne olur? elli T L ile de kolayca işlem yapabilmiş oluruz. Bakalım şimdi burada ne var? Onda birler basamağında yedi var. Ee, o zaman ne yaparız? beşten büyük bir rakam olduğu için birler basamağındaki dördü ne yapacaktır? Bir üst basamağı yani beşe yuvarlayacak. Buralarda ne olacak? sıfır olacaktır. Yani dört tam yüzde yetmiş altımız ne oldu artık? beş tam olmuş oldu. Şimdi o zaman e, problemi şöyle yorumlayabiliriz. Elif yaklaşık beş kilogram pirince elli T L ödemiştir. bir kilogram pirincin yaklaşık değerini tahmin edelim demişti ya. O zaman artık ne yapabilirim? elli bölü beş yaparsam eğer elliyi beşe böldüm. on çıktı. Demek ki yaklaşık değeri bir kilogram pirincin neymiş? on T L'ymiş diyebilirim. Diğer soruma baktım. Seher tanesi bir tam yüzde yetmiş beş T L olan bisküviden beş adet alarak cebindeki on T L ile ödemek istiyormuş. Parası yeterli midir? Ne yapalım? Tahmin edelim diyor. Şimdi burada ondalık gösterim hangisi? bir tam yüzde yetmiş beş. Bunu ne yapalım? Yine en yakın birliğe yuvarlamaya çalışalım. O zaman hemen sağındaki bu basamağa baktım. beşten büyük bir sayı var yine. O zaman ne yapacak? Buradaki basamağı bir üste yani ikiye yuvarlayacak. Buralar sıfır, sıfır olacak. O zaman ne oldu? Yaklaşık iki T L olan bisküviden beş adet almış. Yani iki çarpı ne yapacağım? beş yapacağım. iki kere beş nedir?
ondur. O zaman yaklaşık on T L ödemiş. E zaten cebindeki para on T L'ymiş. on T L ile ödemek istiyordu. Parası yeterli midir demişti. Evet, ne oldu? Parası yeterli gelmiş oldu. Şimdi bu sayfamızda da merak edilen yuvarlama örnekleri var. Neden merak ediliyor bu örnekler? Çünkü genellikle e, burada yuvarlanırken, e, örneğin özellikle dokuzlarda bu çok oluyor. dokuzlar yuvarlanırken tabii on olmayacağı için yanındaki basamağa aktarılıyor o eldeki bir basamak. O zaman da bir karışıklık oluyor. Şimdi bunlara bir bakalım dilerseniz. Onda birler basamağını yuvarlayacağız bu taraftakileri. Bu taraftakileri de yüzde birler basamağına yuvarlayacağız. Ve nasıl yapacağımızı yavaşça anlatmış olacağız. Şimdi öncelikle beş tam yüzde doksan dokuz sayısını onda birler basamağına göre yuvarlayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi ne yapıyorduk biz buradaki onda birler basamağına yuvarlarken sağındaki rakama bakıyorduk. Sağındaki rakam burada ne? beşten büyük. Yani dokuz. O zaman ne yapacağız? Bunu bir üst basamağa yuvarlayacağız. E bunun üst basamağı kaçtır? dokuzdan sonra on gelir. Buraya on yazabilir miyim? Yazamam. O zaman şöyle düşünebilirsiniz. onun sıfırı elde var bir. O bir de buraya aktarılıyor gibi düşünebilirsiniz. O zaman ne olur? Şu şekilde olur değil mi? Zaten sağındaki rakamları sileceğiz. Dolayısıyla beş tam yüzde doksan dokuzun bu şekilde onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali altı olmuş olur. Şuna bakalım. üç tam yüzde doksan beş. Yine sağındaki basamağa baktım. beş. Zaten beş ve beşten büyükse ne oluyordu? Bu bir üst basamağa yuvarlanıyordu. E, burası dokuz, yine on olacak. Demek ki buraya bir sıfır yazıp buradaki elde bir gibi düşünüp buraya aktaracağız. Sağındakileri sileceğiz. Dolayısıyla ne olacak? üç tam yüzde doksan beş sayısı onda birler basamağına göre yuvarlandığında dört olmuş olacak. Zaten bu virgülden sonraki sıfırlar biliyorsunuz basamak değeri olarak bir işe yaramıyor. Buna baktım, on yedi tam binde dokuz yüz doksan altı. Onda birler basamağına göre yuvarlayacağım. Hemen sağına baktım, dokuz var. Yani bunu bir arttıracak. E bu yine bir artmıyor. Dolayısıyla buna sıfır koyuyorum. O biri şuraya on yediye aktarıyorum. Ve ne olmuş oluyor? on sekize yuvarlanmış oluyor. Zaten sağındakileri de silecektik değil mi? Bu şekilde. Şimdi buna baktım. Yine onda birler basamağına göre yuvarlayacağım. Sağına baktım. beşten büyük bir rakam var. O zaman bunu bir üst basamağa yuvarlayacak. Yani buraya sıfır yazıyorum. O eldeliği buraya attım. yüz on beş. Sağındakilerin hepsini sildim zaten. Buraya da yazmayacağım. Dolayısıyla bu sıfırın da değeri olmadığı için yüz on beş olarak yazmış oldum. Şimdi buradakileri de ne yapacağım? Yüzde birler basamağına yuvarlayacağım. Yüzde birler basamağımız burası değil mi? Şuna baktım. Şimdi yüzde birler basamağına göre yuvarlamak için ne yapıyorum? Sağındaki rakama bakıyorum. Sağındaki rakam dokuz. O zaman bunu ne yapacak? Bu üst basamağa yuvarlayacak. Ama üst basamak on. O zaman sıfır yazacağım.
Şimdi eldeliği hani eldeymiş gibi düşünün de, demiştim ya biraz önce. O eldeliği buraya vereceğim de e, bu da sıfır oluyor. bir kattığımda buna. E, o zaman bu da buraya yuvarlanacak. O zaman buna üç yazacağım buradan gelen eldelerle. Dolayısıyla bunları da sileceğim için şu zaten sağ tarafındakiler silinecekti. Bunlar da sıfırdan ötürü basamak değeri olmadığı için ne olacak? iki tam binde dokuz yüz doksan dokuz üç olarak yuvarlanmış olacak yüzde birler basamağına göre. Şimdi diğer örneğimiz on beş tam on binde dokuz yüz doksan, on binde dokuz bin dokuz yüz doksan beş. Yüzde birler basamağını hemen buldum. Sağ tarafına baktım, dokuz var. dokuz o zaman bunu beşten büyük olduğu için bir arttıracak. Dolayısıyla ne olacak? sıfır olacak. Elde bir buraya gelecek. Bu da sıfır olacak. O elde bir olan ne olacak? on beşi bir arttıracak. Dolayısıyla on altı olacak. E sağındakileri sildim. Bunlar da sıfırlardan ötürü yazılmasına gerek olmadığı için ne oldu? on altı olarak yazmış oldum. yetmiş sekiz tam binde dokuz yüz doksan sekiz yüzde birler basamağına göre baktım. Ne oldu? Sağındaki beşten büyük bir sayı. O zaman bunu bir arttırdı. sıfır. Bunu bir arttırdı. Buradan gelen elde. O da sıfır oldu. Dolayısıyla buradan gelen ne oldu? Bunu da yetmiş dokuz olarak bir arttırdı. Ve sıfırları sildim. yetmiş dokuza yuvarlamış oldum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tam binde dokuz yüz doksan dokuz. Önemli değil, ben yüzde birler basamağını bulurum. Sağındaki rakama bakarım, beşten büyük. O zaman ne yaparım? Bunu bir arttıracak. Bir arttırdı ama on oldu. Yani onun birini buraya verdim. E burası da oldu. Onun birini buraya verdim. Dolayısıyla dokuz yüz doksan dokuza ne yaptım ben aslında? bir ekledim. dokuz yüz doksan dokuza bir eklersem ne olur? bin olur değil mi? Dolayısıyla buradaki sıfırlar bir işe yaramaz. O zaman buradaki dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tam binde dokuz yüz doksan dokuz kaça yuvarlanmış oldu? bine yuvarlanmış oldu. Yüzde birler basamağına göre. Bunlar da bu şekildeydi. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.